Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile gene karşınızdayım arkadaşlar. Bugün C S G O neydi vardı arkadaşlar, ben C S G O'yu yüklemiştim. Evet. Durun. <laughs> Arkadaşlar, Counter Strike Global'a girelim. Evet, nasıl yapacağımızı buldum ben. Türkçe. Oğlum bak, öldüreceğim seni ama. Girelim arkadaşlar masa üstüne. Offline. Dosya konumunu açıyoruz. Ondan sonra bir daha siz de buraya atabilirsiniz. Ama tabii bende öyle olmuyor artık. Belgelere girelim. Aç. Rev değil tabii ki. Arkadaşlar, bu revi buraya atalım. Devam. Arkadaşlar, ondan sonra size böyle bir şey gelecektir eminim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey. Burada English Rusya yazar benim şey dediğimi. Buraya aynen böyle Turkish yazıyorsunuz. Türk Turkish yazıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kaydet neydi böyle kapatıyorsunuz. Ondan sonra buraya attığınızda devam diyerek ve oluyor. Ondan sonra zaten bir, ben de tabii ondan sonra kapatıyorsunuz. Artık e, Counter Strike Global'ı açarsanız, C S G O'yu açarsanız artık öyle bir sorunla karşılaşmaması, karşılaşmamalısınız. Ee, evet ki böyle Rusça'da gözükebilir. Daha demin hatta arkadaşım da burada. Daha demin açtım oyunu. Hepsi Türkçeydi değil mi kanka? Arkadaşlar zaten biliyorsunuz, anlatmıştım. Buraya basarsak zaten bakın iniyor şu an. Evet. Benimki inik olduğu için. Arkadaşlar, bu videoyu da like atarsanız sevinirim. Abone olursanız da sevinirim. Bay bay. Görüşmek üzere.
Tschüss. Ebe.